Arkadaşlar merhaba. Bugün Money Whale hakkında birkaç bilgi paylaşmak istiyorum size. Oyuna ilk başlayan arkadaşlarımız için yardım amaçlı olsun. Yani birazcık da kendi edindiğim deneyimlerle alakalı. Şöyle anlatayım size. İlk baştan arkadaşlar, <clears throat> ilk başta zaten salyangozla başlayacaksınız. Sonra karınca, arı, kelebek, fare, kaplumbağa derken böyle ilerliyorsunuz. Son seviyeye gelmek amaç zaten. Whale yani balinayı açacaksınız. Bu balinadan random yani rastgele renkli bir balina elde edeceksiniz. İki tane 37 level balinayı birleştirdiğiniz zaman tabii ki de olay burada bitmiyor. Bu 5 renkli balinadan da yani şimdi şöyle anlatayım. Kırmızıdır, sarıdır, mavidir, yeşildir, turuncudur. Bu 5 renkli balinayı birleştirdiğiniz zaman da günlük izlediğiniz reklam gelirinin %20'si sizin hesabınıza geliyor arkadaşlar. Olay tamamıyla son seviyeye gelmek gibi gelebilir ama öyle değil. İşin aslı tamamıyla burada gördüğünüz gibi referans denilen olay da bitiyor arkadaşlar. Çünkü şöyle anlatmam gerekirse birinci sırada Osman Turgut arkadaşımız var. Bu arkadaş dün akşam saatlerinde baktığımda 780-770 dolar civarında bir kazancı vardı. Bugün 811 doları var. Bu da demek oluyor ki son seviyeye gelse bile %20 reklam kazancından bu geliri elde edemez. Tamamıyla referansları üzerine kazandığı bir para. Çünkü zaten burada fark etmişsinizdir. Stage 1'de 10 dolar sınırlaması var. Tabii ki de bu sınırlama, bak şöyle anlatayım arkadaşlar. Buyurun, burada zaten kazandığım referanslardan 1 cent, 1 cent, 2 cent vesaire vesaire böyle bir kazanç var. Bu nasıl oluyor? Benim davet ettiğim insanlar izlediği reklamlardan ben de 1 cent kazanıyorum. Hem davet ettiğim için hem reklam gelirlerinden günlük işte kazanç. Bak şurada totalde bugün 8 aktif arkadaşımız var. 9 cent buradan kazanmışım. Yani referansınız ne kadar çok olursa arkadaşlar kazancınız o kadar artacak demektir. Son seviyeye geldiğiniz zaman ben şu an sonunu bilmediğim için oyunun herhangi bir şey söyleyemiyorum. Yani bu günlük izlediğimiz 40 reklamdan %20 ne kadar bir kazanç elde edebiliriz onu da bilmiyorum. Yani bir reklamdan kaç sent verecek? Dolar üzerine vermeyeceği kesin arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim. Yani belki vereceği 15 sent, 20 sent bir reklamdan kazancınız olacaktır. Belki 10 sent. Bilemiyorum şu an.
Onun haricinde şöyle göstereyim. Günlük 12 saatte burada 5 spin, 24 saatte yani totalde burada 10 spin hakkınız var arkadaşlar. Bir günde 10 spin hakkınız var. 12 saatte bir spininiz, 12 saatte bir reklamlarınız yenilenmekte arkadaşlar. 12 saatte 20 reklam, 5 spin yapabiliyorsunuz. Onu başta söyleyeyim. Onun haricinde zaten burada da anlattığı gibi işte 5 veya 15 dakika boyunca limited time Divined Whale olayı ilk seviyelerde zaten size her 5 levelde bir bunu atacaktır. 5 veya 15 dakika gelme şansı var. Bu da belli bir ufak bir 20 cent 30 cent size para bırakıyor. Zaten burada renkli balinaları görüyorsunuz arkadaşlar. Burada blue, green, yellow, orange, red. Bunları birleştirip bu en başta gördüğünüz Divined Whale'ı elde ediyorsunuz. Tabii ki de bu kolay değil. Çünkü birleştirdiğiniz balinalardan aynı renk çıkma olasılığı da var. Yani şöyle anlatayım. Maviyi aldınız, yeşili aldınız, sarıyı aldınız, orange'ı aldınız, red'e geldiniz. Birleştirdiniz. Bir daha orange atabiliyor. Yani red alsanız en son balinayı açacaksınız. Divine Whale açacaksınız. Fakat aynı renkten balina atabiliyor. Yani burada zaten işin en zor kısmı burası. Eğer derseniz ki arkadaşlar referans koduyla hep beraber kazanalım. Referans kodumu açıklama kısmına bırakacağım. Beni oradan eklerseniz Play Store'dan, Apple Store'dan uygulamayı indirebilirsiniz arkadaşlar. Money Whale oyunun ismi zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara bırakırsanız cevaplamaya çalışırım.